Ülkemiz Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik krizlerinden birisini yaşarken bu ekonomik krizi aşma konusunda Türk halkının önüne bir umut koyamayan, bir program koyamayan Cumhur İttifakı'nın şimdi anayasa değişikliği ve tekrar terörle müzakere süreçlerini Türk halkının gündemine taşıdıklarını görüyoruz. Esasen anayasa değişikliği ile P K K terör örgütü ile yeniden müzakerelerin başlaması arasında da bir nedensellik bağı olduğu anlaşılıyor. Amaç anayasayı değiştirirken P K K terör örgütünün e, terörü bırakması için talep ettiği düzenlemelerin de yapılması anlaşılan. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir terör örgütüne, onun taleplerine teslim olması anlamına gelecektir. Bu kabul edilebilir bir gelişme değildir. Üstelik şurası çok nettir ki terör örgütü artık sadece Türkiye'de değil, Suriye'nin kuzeyinde Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in desteğiyle güçlü bir yapılanma da oluşturmuştur. Türkiye'de terörle müzakere demek, aynı zamanda Suriye'de P K K, Y P G tarafından kurulan yapının Suriye'den ayrılarak bağımsızlaşmasını kabul etmek ve Irak'ın kuzeyindeki P K K terör örgütüyle de mücadeleyi sona erdirmek demektir. Bunun Türkiye'nin menfaatlerinin aleyhine olacağı ve Türkiye'nin orta vadede çözülmesini beraberinde getireceği hiç tartışmasız bir gerçek olarak ortadadır. Bundan dolayı Zafer Partisi olarak biz buna şiddetle muhalefet edeceğiz. Öte yandan Yunan Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamadan anlaşılıyor ki A K P hükümeti on beş aydan bu yana gizli bir şekilde Yunan hükümetiyle Ege'de ve Doğu Akdeniz'de ekonomik münhasır bölge ve karasuları meselesini konuşmaktadır. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın bir söz sahibi olması söz konusu değildir. Doğu Akdeniz'de Yunanistan yoktur. Üstelik Türkiye iki bin yirmi yılında Doğu Akdeniz'le ilgili beyanını yapmış, gerçekleştirmiştir. Mavi Vatan üzerinde şimdi ameliyat yapacak şekilde neyi konuşacaksınız Yunanlılarla?
Ve sadece Doğu Akdeniz değil, Ege'de de birçok adanın hangi ülkeye ait olduğu meselesi çözülmemişken, Türk adaları Yunan ordusunun işgali altındayken o konuları konuşmadan nasıl Ege ve Doğu Akdeniz'de ekonomik münhasır bölge ve karasuları meselesini Yunan tarafıyla masaya oturur konuşursunuz? Keza bu çerçevede Fener Rum Patriği'nin Yunanistan'da bir toplantıya katılması ve bu toplantının amacının Gökçeada'nın Yunanistan'a bağlanması olduğu gerçeği ortadayken buna hükümetten herhangi bir tepkinin gelmemiş, yapılmamış olması da anlaşılır değildir. Bartolomeos haddini bilecektir. Bartolomeos Türkiye'nin toprak bütünlüğüne yönelik toplantılara katılmaya devam eder ve hükümet bu konuda suskunluğunu sürdürmeye devam ederse Zafer Partisi olarak biz bu konuda alacağımız tedbirleri kamuoyuyla en kısa zamanda paylaşacağız. Ve yine bugün T R T Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamadan anlıyoruz ki Türkiye gelecek seneden itibaren İran'ı rahatsız eden yayınlara başlayacakmış. Doğrusu gayri ciddiliğin bu kadarı devlet yönetiminde az görülür. Eğer devlet değişik menfaatlerinden ötürü böyle bir karar almışsa bunu kameraların önüne çıkıp hiçbir ciddi devletin genel müdürü açıklamaz. Bu yanlış bir karardır. Bu kararın yanlışlığı kadar kamuoyunun önüne bu şekilde kameraların önüne çıkılıp açıklanması da bir başka yanlışı oluşturmaktadır. yirmi iki seneden beri bu ülkeyi yönetmeye değil, devleti fethetmeye çalışan iktidarın hala devlet yönetimini öğrenmediğini bir kez daha üzüntüyle görmüş bulunuyoruz.
Efendim, Mersin ziyaretinizi de kısaca bir değerlendirebilir misiniz?
Mersin İl Kongremizi yarın gerçekleştirmek üzere ve bazı ilçelerimizin açılışını yapmak üzere bulunuyoruz. Mersin'de Zafer Partisi Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Mersin'de de hem hızlı büyümesini gerçekleştiriyor hem de sekiz Aralık'ta yapılacak kurultayımız için e, kongre sürecini başlatmış durumda. Yarın da ilçe kongrelerimiz bittiği için il kongremizi Mersin'de gerçekleştireceğiz.
Çalışmalarınız ne yönde efendim?
Ee, çalışmalarımız bütün Türkiye'de sekiz Aralık'ta yapılacak kurultayımızda bundan sonraki seçimlerden Türkiye'yi yönetebilecek kadroyu çıkartmak hedefine matuf. Ve Zafer Partisi Türk halkının karşısına kurultaydan sonra bu seçkin kadroyla ve e, Erdoğan'ın bırakmış olduğu, bırakacağı molozu kaldıracak programıyla çıkacaktır.